Merhaba sevgili yengeçler. Bugün zamanınızın büyük bölümünü sevdiğiniz kişiye ayırmayı düşünebilirsiniz. Kendisiyle görüşüp gün için neler yapmak istediğini öğrenebilir, bunları içeren planlar önerebilirsiniz. Bu tutumunuz kendisini çok mutlu edecektir. Bugün on dokuz Ocak iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, güne ciddi ve kararlı enerjiler veriyor. İş ve sorumluluklar ön plana geçerken bizi zorlayan yük ve zorunluluklardan da kurtulmak isteyebiliriz. Yarın doğacak yeni ay öncesinde eski konu ve kavramları bitirmek, işleri tamamlamak için uygun bir gündeyiz. Zaman zaman aşırı hırslı ve tutkulu davranmamız mümkün. Karamsar ve melankolik enerjiler çekingen ve içe dönük hissetmemize de neden olabilir. Kova burcunda ilerleyen Venüs, Aslan burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak. İlişkilerden ve arkadaşlarımızdan beklentilerimiz artabilir. Bazı konulara çok idealize edebilir, abartabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz